Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bünyamin Hoca. Bugün sizlerle birlikte 2024'ten itibaren uygulanmaya başlayan yeni müfredatın 6. sınıf matematikte neleri değiştirdiğini inceleyeceğiz. Bunu yaparken de öncelikle temel anlayıştaki değişimi kısaca bir inceleyeceğiz. Ardından ise detaylı bir şekilde 6. sınıf matematikte neler değişti, neler eklendi, neler çıkarıldı, konu yoğunluğu ne oldu? Bunların hepsini detaylı bir şekilde göreceğiz. Ardından ise bu konuların ders kitabında hangi sırayla nasıl yer aldığını kitap üzerinde, ders kitabı üzerinde görmüş olacağız. Tabii bunları yaparken bugün sadece sayılar ve cebir kısmını incelemiş olacağız. Yani ikiye böldüm videoyu. Bu uzun olmaması adına bugün sadece bir kısmı olan sayılar ve cebirin detaylı incelemesini yapacağız. Bir sonraki videoda da diğer kalan kısmın incelemesini yaparak farkları, değişimleri beraber inceleyeceğiz. O videoyu da kaçırmamak adına kanalıma abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Orada da bu yaptığım incelemede çalışmaları, dokümanları orada paylaşıyorum. Onları da oradan görebilirsiniz. Peki şimdi fazla uzatmadan başlayalım. Evet, Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile köklerden geleceğe anlayışı ile başlamıştır. Ve öncelikle bu anlayıştan önce, yani bu yeni modelden önce 2005, 2008, 2013 ve 2018 öğretim programları oldu. Ve bunlarda da kısaca matematikte özellikle ne oldu? Kavram odaklı, yani kavramlar ve özellikle de kazanım mantığıyla genelde yol alındı. Peki şimdi yeni müfredatta ne oldu? Onu kısaca bir değinelim. Parçalanmış olan kazanımlar daha çok bütüncül bir hale geldi. Yani eskiden kavram ve işlem odaklıyken şimdi ise daha çok beceri odaklı. Yani bu yeni programın belki de en kritik kelimesi beceri odaklı. Yani beceri temelli bir anlayışı benimsemesi diyebiliriz. Kısaca genel olarak değişim bu şekilde. Daha detaylı değişimi zaten geçen yıl 5. sınıflarda yapmıştım. Onu da kanalımda görebilirsiniz. Şimdi 6. sınıfın değişimlerine bakalım. Evet, şimdi şurada yaptığım tabloyu da şöyle Instagram'da da paylaştım. Bu tabloyu öğretim programını ve ders kitabını detaylı şekilde inceleyerek, eski ve yeni konularını irdeleyerek yapmış oldum. Şimdi buraya baktığımızda sol tarafta önceki eğitim programı, sağ tarafta ise yeni eğitim programı olan Maarif Modeli Eğitim Sistemi vardır. Ayrıca burada kazanımlar görüyoruz. Burada da öğrenme çıktıları, yani yeni sistemde kazanımların adını öğrenme çıktıları almış oldu. Pekala neler değişti? Şimdi konu bazında bakalım. Şöyle genel olarak baktığımızda eskinin kazanımlarının daha çok olduğunu görüyoruz. Fakat burada aslında ince bir detay da var.
Aslında kazanımları fazla gibi ama aslında yeni müfredatta da bu kazanımlar yer alıyor. Şöyle bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı. Yani bu üslü ifade ediyoruz. Bunu 6. sınıfta yapıyorduk eski sistemde. Şimdi bunu biz 5'te yapmış olduk. Yani 6'da bu kalktı artık yeni sistemde. İşlem önceliğini dikkate alarak işlem yapma. Bunu da 5'te yapıyoruz. Yani 6'da bu da artık kalktı. Yeni sistemde yok bu. 6. sınıfta yok. Doğal sayılarla ortak çarpan parantezine alma ve dağılma özelliğini uygulama. Bunu da 5. sınıfta yapıyoruz ve artık bu da 6. sınıfta yer almıyor. Doğal sayılarla 4 işlem yapmayı gerektiren problemler. Bunu da 5. sınıfa aldık. Yani alındı ve bu da artık 6. sınıftan kalkmış oldu. Doğal sayıların çarpanlar ve katlarını belirler. Evet, bu aynı şekilde 6. sınıfta yeni sistemde görüyoruz. Bakın İşte burada karşılaştığı problem durumda bir doğal sayının çarpan ve katlarına yönelik muhakeme yapabilmem. Yani bu aslında eski sistemde olan konunun neredeyse aynısı gibi yeni sistemde olduğunu görüyoruz. Ardından bölünebilme kuralları, bunların da aynısı işte yeni sistemde şuradaki öğrenme çıktısında yer alıyor diyebiliriz. Ardından asal çarpanlar ve ortak kat, ortak bölen. Evet, bunlar da aynı şekilde bir doğal sayının asal olma durumu ve asal çarpanlarını çözümleyebilme. Yani buradaki kazanım da aynı şekilde kendine yer buluyor diyebiliriz. Ve ortak kat, ortak bölen, işte burada da ortak bölen ve ortak katlarını belirler, problemleri çözer. Bu da aynı şekilde yer alıyor. Hatta biraz sonra kitabı incelerken de söyleyeceğim. Bunlar tam olarak kitabın ilk konusu olarak yer alıyor. Yani 6. sınıfa gelen bir öğrencimiz yeni sistemde ilk konu olarak bu konuları görecek. Bunlarla dersimize başlayacağız. Ardından eski sistemde olan kümeler konusu artık 6'da yer almıyor. Bu artık diğer sınıflarda da yer almıyor diyoruz. Yani gördüğünüz gibi ilk sayfasını böylece bitirdik. İlk sayfada yeterince sadeleşme olduğunu görüyoruz. 6. sınıf zaten daha önceki müfredatta çok ağırdı. Yani çok fazla konu taşıyordu. Şimdi gelelim şuraya, yani devam ediyoruz. Şurada da tabii cebir konuları var. Sözel olarak verilen duruma uygun cebirsel ifade ve cebirsel ifadeye uygun sözel durum yazar. Eski sistemde bu kazanım aslında yeni sistemde her ne kadar öğrenme çıktısı olarak bulunmasa da bu şu öğrenme çıktısının içerisinde yer alıyor. Kitabı detaylı şekilde incelediğimde bu öğrenme çıktısının içerisinde gördüm bunu. Yani niceliklere gerçek yaşam durumlarında bilinen niceliklerden bilinmeyen niceliklere ilişkin muhakeme yapabilme öğrenme çıktısında var. Cebirsel ifadenin değerini Alacağı değerler için hesaplar. Yani bu da yine cebirsel ifadenin x eşittir 3 ya da a eşittir 5 olduğunda ne oluyor gibi ifadeler. O da bu öğrenme çıktısında var. Yani buradaki eski sistemde olan şey yeni sistemde de neredeyse aynen var gibi diyebiliriz. Basit cebirsel ifadelerin anlamını açıklar. Burada da yine bu cebirsel ifadenin anlam olarak ne anlama geldiğini burada da aynı şekilde burada bulunuyor. Burada işliyoruz yani. Ardından peki gördüğünüz gibi ekstra iki tane burada öğrenme çıktısı var. Yani eskiden 6. sınıfta bulunmayıp şu anda eklenen şeyi görüyoruz. Bu nedir? Sayı ve şekil örüntülerini yorumlayabilme. Yani biz cebirsel kısmı önce temel atıp sonra da yavaştan örüntüleri cebirle, yani ne diye söylediğimiz cebir bilinmeyenle göstereceğiz. Bunu eskiden ne zaman yapıyorduk? 7. sınıfta yapıyorduk. Bu 6. sınıfa kaymış oldu. Ardından cebirsel ifadeler içeren durumları algoritmalarla yorumlayabilme, algoritmaları yorumlayabilme. Evet, bu zaten yeni müfredatın flash konusu ve gayet de güzel. Yani bu yapay zekaların, işte otonom çalışan sistemlerin hepsi algoritma temeline dayandığı için bunun da burada olması güzel. Bu da aslında cebirsel ifadeyle verilen şeyi örüntüyle birleştirip bir şekilde kullandığımız algoritma, komut verme gibi bir şey diyebiliriz. Zaten 5'te çocuklarımız buna temelini attı. 6'da da devamını getiriyoruz. Yine devam ediyoruz. Bu sayfayı da şöyle devamını söylüyoruz. Basit cebirsel ifadelerin anlamını açıklar dedik. Ardından tam sayıları tanır ve sayı doğrusuna gösterir. Bu eskiden 6. sınıfta olmasına rağmen artık bu 6'da değil 7. sınıfta işlemiş olacağız. Yani 6'yı bir nebze olsun hafifletti. Ardından tam sayıları karşılaştırır ve sıralar. Bu da 6'da değil. Bir tam sayının mutlak değerini belirler. Bu da 6'da değil. Artık mutlak değer kavramı da 7'de. Çoklukları karşılaştırmada oran kullanır, farklı biçimde gösterir. Eskiden 6. sınıfta orana bir giriş yapıyorduk. 7'de de oranı devam ettirip orantıyla biraz daha ilerletmiş oluyorduk. Bu da artık tamamıyla 7'ye geçmiş oldu. Bir bütünü parçaya ayırdığında işte birinden herhangi bir parçasından oranını belirler. Problem durumunda oranlardan bir verine diğerini bulur. Bu da tamamıyla 7'ye kaymış oldu. Yani 6. sınıfta bunlar artık yok. Aynı veya farklı birimlerden iki çokluğun birbirine oran. Evet, bu da oranın yine devamı olan bir konu. Yani oran ve tam sayılarla ilgili kısımlar tamamıyla 7'ye kaydığını söyleyebiliriz. Evet, diğer sayfaya geldiğimizde kesirleri karşılaştırır, sıralar ve sayı doğrusunda gösterir. Bu kazanım yeni müfredatta artık 5. sınıfta, yani bu kazanım artık 6'da bulunmuyor. Devamına geldiğimizde kesirlerle toplama ve çıkarma işlemini yapar.
Bu kazanım artık 7. sınıf, bu kazanım aynı şekilde kesirlerin toplanması, çıkarılması, ondalıklara dönüştürülmesi, ondalığın kesire dönüştürülmesi, bölmenin ondalık olarak yazılması gibi burada bir sürü kazanım göreceğiz. Bunların hepsi aslında 6. sınıfta aynen var ama bunların hepsi sadece 4 tane öğrenme çıktısıyla belirlenmiş. Şöyle bir hemen hızlıca göstereyim. Aşağı doğru neredeyse sol tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 yaklaşık 12 tane kazanım 4 öğrenme çıktısına sığdırılmış. Yani burada aslında hafifleyen neredeyse hiçbir şey yok. Bir doğal sayı ile bir kesirin çarpma işlemini yapar ve anlamlandırır. Şurada kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapar. Gerçek yaşam durumlarında ondalık değil. Karşılaştığı günlük hayatında matematik yok. Gerçek yaşam durumlarında karşılaşılan kesir ondalık. Evet şu. Evet şurada kesirlerde toplama çıkarma dediğimiz kazanım işte tam olarak bu öğrenme çıktısının içinde. Bir doğal sayı ile bir kesirin çarpma işlemini yapar. O da bunun içinde. İki kesirin çarpma işlemini yapar ve anlamlandırır. Bu da bunun içinde. Bir doğal sayı bir kesire, bir kesiri bir doğal sayıya böler ve anlamlandırır. Bu da bunun içinde bulunuyor. İki kesirin bölme işlemini yapar ve anlamlandırır. Bu da bunun içinde. Kesirlerle yapılan işlemlerin sonucunu tahmin eder. Bu da bunun içinde. Yani bu öğrenme çıktısı yeterince uzun ve bir sürü şeyi içerisinde kapsıyor. Kesirlerle işlem yapmayı gerektiren problemleri çözer. Bu da bu kazanı öğrenme çıktısının içinde aynen bulunuyor aslında. Yani burada eski ve yeni program arasında konu olarak çok da bir değişim olmadığını görüyoruz. Bölme işlemiyle kesir kavramını ilişkilendirir. Bu kazanım işte şurada kesir ve bölme işlemi arasındaki ilişkiyi akıl yürütebilme. Yani bu da burada kendine yer bulmuş oluyor. Yani bunun da yeni müfredatta aynı şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Ondalık gösterimleri verilen sayıları çözümler. Ondalık gösterimleri verilen sayıları belirli basamağa kadar yuvarlar. Bu da işte şurada kendine yer buluyor. Karşılaştı. Yok, affedersiniz. Evet. Ondalık gösterimlerin basamak değerlerini kesirlerden yararlanarak yorumlayabilme. Yani bu öğrenme çıktısının içerisinde buradaki çözümleme ve yuvarlama dediğimiz şu iki kazanım işte şurada, evet, ilk sıradaki öğrenme çıktısında, yani yeni müfredatta şunun içinde kendine yer buluyor. Gerçek yaşam durumlarında ondalık gösterimlerin basamak değerlerini kesirden yararlanarak yorumlama. Yani basamak değeri dediği için orada hem yorumlama var, affedersiniz, hem çözümleme var, hem de yuvarlama var. Yani burada da aynı şekilde bulunuyor. Yani şurada kısaca şöyle şuraları biraz temizlediğimde şöyle tabii daha iyi anlaşılabileceğini düşünüyorum. Evet, şimdi Evet, şu aynen var, şu var, şu var, şu var. Yani bu eski sistemde olanların burada da aynen olduğunu ifade etmek için tik atıyorum. Evet, bunlar var. Bunlar da var. Ardından ondalık gösterimlerde verilen sayılar çarpma işlemi yapar. O işte şu kazanım öğrenme çıktısının içinde var. Ondalık gösterimleri verilen sayılarla bölme işlemi yapar. Bu da yine var. Ondalık gösterimlerde 10, 100, 1000 ile kısa yoldan çarpma bölme, o da şunun içerisinde var. Şu öğrenme çıktısının içerisinde. Ardından ondalık gösterimlerle yapılan işlemlerin sonucunu tahmin eder. 4 işlem yapmayı gerektiren problemleri çözer. Bu kazanımımız da yine burada var. Yani ondalıklar ve kesirlerdeki dönüşümlerle ilgili neredeyse eski müfredatın aynısı yine yeni müfredatta var. Sadece şu ilk sıradaki karşılaştırma, sıralama ve sayı doğrusunda gösterme kazanımı artık 5. sınıfta kendine yer buluyor diyebiliriz. Böylece kazanım ve öğrenme çıktısı karşılaştırmasını yapmış olduk. Şimdi de ders kitabına bakalım. Ders kitabındaki sıralamasını görelim. Öncelikle ders kitabımız iki tane kitaptan oluşuyor. Yani iki kitap bizi bekliyor ve bunların ilkinde 4 tane öğrenme çıktısı, ikincisinde ise 3 tane, affedersiniz, ilkinde 4 tane tema, ikincisinde ise 3 tema var. Şöyle baktığımız zaman birinci tema, evet biraz önce de bahsettiğim gibi ilk temada çarpanlar, katlar, yani eski müfredatta da olan konuların aynılarını burada görmüş olacağız. Ardından kalansız bölünebilme, işte şurada tamam. Ortak kat, ortak bölen diyoruz. Neredeyse dediğim gibi bunu eski müfredatta da gördüğümüz gibi gayet kolay ve anlaşılabilir olduğunu göreceksiniz. Ben de bunlarla ilgili zaten videolar ve çalışma kağıtları yapmayı planlıyorum. Sezon boyunca, yani okullar açıldığı günden itibaren bu çalışma kağıtlarını ve videolarını sizler de kanala abone olarak takip edebilirsiniz diyorum. Ardından şöyle geldiğimizde ikinci tema istatistik ve araştırma süreci. Bunu bir sonraki videoda incelemeyi planlıyorum. Şimdi üçüncü temaya geldiğimizde sayılar ve nicelikler. İşte o ondalıklarla kesir arasındaki dönüşümler, problemler, kesirlerde toplama, yuvarlama, onların hepsi bu temada kendine yer buluyor. Ardından dördüncü temada da veriden olasılığa, bunu da yine diğer videoda yapmayı planlıyorum dedim. Şimdi ikinci kitaba kısaca bir göz atalım. Evet, ikinci kitapta da bizi 3 tane tema bekliyor. Şimdi bunlara bakacak olursak yine geometrik şekiller, bunu yine bir sonraki videoda detaylı şekilde kıyaslamasını yapacağım. Ardından işlemlerle cebirsel düşünme.
Burada cebire geçişi sağlayıp ardından örüntüler ve ardından da daha önce de bahsettiğim gibi algoritma konumuz burada yer alacak. Diyoruz ki matematikte kesinlikle çok önemli bir konumuz. Evet, böylece karşılaştırmamızı bugünlük bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda da geometrik nicelikler, geometrik şekiller, veriden olasılığa, istatistik gibi konuların detaylı bir şekilde karşılaştırmasını yapmayı planlıyorum. O videoyu da kaçırmamak adına kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bu paylaştığım dokümanları Instagram hesabımda da paylaşmayı planlıyorum. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.